Sevgili kardeşlerim, Atatürk'le ilgili çok ciddi burada şeylerimiz var. Ancak ben herhalde yola da çıkacağız bu akşam. Atatürk sevgili arkadaşlar onların dediği gibi bizi de maalesef çocuk yaşlı yaşlarımızdan itibaren çok yanlış batıl yollara angaje etmişlerdi ama biz elhamdülillah bu batılın bu çöplüğün içine girmedik. Allah bizi korudu. Bakınız Atatürk fevkalade bir iman ehli. Kendisi yedi yaşında Kur'an-ı Kerim'i okumasını öğrenmiş. sekiz yaşında hafızı kelam olmuş. Biliyor muydunuz? Atatürk'ün hafız olduğunu biliyor musunuz? Ne söylüyorum şu anda? Hafız ne demek? Hafız ne demek? Korkuyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'i ezber bilen insan demek. İşte Mustafa Kemal Atatürk Kur'an-ı Kerim'i sekiz yaşında hıfz ediyor, hafız oluyor. Kendisine danışman olarak o günün şartlarında çok iyi bir Kur'an okuyucu, kari denil buna. Kari olan Yaşar Hoca'yı alıyor. Onunla beraber her Ramazan geldiğinde baştan sona kadar Kur'an'ı hatmediyorlar. Yaşar Hoca okuyor, Atatürk takip ediyor. Atatürk okuyor, Yaşar Hoca ve arkadaşları takip ediyor. İşte Mustafa Kemal bu. Sevgili arkadaşlar, Allah rahmet eylesin. Burada sevgili arkadaşlar, e, şimdi yaşta ilerleyince unutkanlıklar olabilir. Rahmetli Atilla İlhan, rahmetli Atilla İlhan, hepinizin bildiği gibi ömrünü Avrupa'da geçirmiş. Tabii Türk kamuoyu tarafından, bazı kesimler tarafından bilinen, bazıları tarafından da hiç bilinmeyen Hangi Atatürk diye bir eser yazdı. Ben okudum onu. Allah rahmet eylesin, o kitap beni ayıktırdı. Sizin inandığınız Atatürk diye dediğiniz insan Bu gündemde konuşulan Atatürk değil. İşte o Atatürk benim anlattığım Atatürk şimdi. Atilla İlhan arkadaşlar. Rahmetli ve inşallah ulusal hareketin, milli hareketin merkezine Bağımsız Türkiye Partisi hareketi gelmiştir. Bunu böyle bilesiniz.